Ee, evet arkadaşlar merhaba. Ee, Tercih Eskişehir çevrim için söyleşilerimizin bugün ikinci günü ve ilk oturumumuzu e, yapacağız. Ee, bugün ilk oturumumuzda bizim konuğumuz Oğuzhan Sinan Yıldırım olacak. Oğuzhan merhaba. Merhabalar Eren Bey. Ee, şimdi Oğuzhan İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi hı hı. Endüstri, Endüstri İlişkileri mezunu değil mi Oğuzhan? Evet. Evet, şimdi Oğuzhan biliyorsun, e, üniversite sınav sonuçları açıklandı e, ve şimdi öğrencileri en az sınav stresi kadar yoğun yaşadıkları bir dönem tercih dönemi. E, hem yani bizim ülkemizde çok önemli üniversite tercihi, evet. geleceklerine yön veriyorlar. Üniversite tercihi kadar bence şehir tercihi de çok önemli çünkü uzun yıllar, 5 yıl bölümüne göre 6 yıl bir şehirde evet. yaşıyorsunuz. Yani kampüsün olanakları kadar şehrin olanakları da çok önemli. E, o yüzden tabii e, genç arkadaşlar, yeni tercihte bulunacak arkadaşların kafaları karışıyor. Hem şehir, hem üniversiteyi bir arada nerede güzel yaşayabiliriz e, sorusu geliyor. Şimdi sen de tabii şehri ve kampüsü yaşayan biri olarak bize evet. soru cevap şeklinde te tecrübelerini anlatacaksın. Ve biz de öğrenci bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Tamam, birer e, örnek. E, sen eski şehirde mi ikamet ediyordun yoksa şehir dışından mı geldin şehre? Ee, aslında hani Eskişehir'e gelen birçok öğrenci gibi e, benim de kaderim buraya ge gelmeyle değişti. Eskişehir'e gelen birçok öğrenci öğrencilik zamanındaki e, bölümde yaptığı stajda, e, part-time çalıştığı işlerde ilerleyip bu şehirde kalıyor. Ben Hı -hı. de bu şehre üniversite okumaya gelmiştim. Sonrasında e, çalıştığım projelerde, çalıştığım sivil e, toplum kuruluşları sayesinde bir projede çalıştığım kurumla e, yolum kesişti ve mezun olduktan sonra da e, hatta mezun olmadan yarı zamanlı iş hayatına atılıp mezun olduktan sonra da e, profesyonel iş hayatına başlamış oldum. E, aslında e, biz hep şunu konuşuyoruz. E, Türkiye'de gerçekten üniversite tercihi çok önemli. Biz bunu çok önemli hale getiriyoruz. Örneğin ben ee, üniversiteden önce çok iyi bir puan alamamış bir insanım ama bu başkalarına göre ben e, lisedeyken e, öğretmen lisesi mezun olmama rağmen öğretmenlik seçmemiştim. Çünkü e, öğretmenlik mesleğini yapabileceğime inanmıyordum. Hmm. Ama bütün arkadaşlarım öğretmenlik tercihi yapmıştı. Psikolojik danışman, e, rehberlik hocam bile bana şey dedi hani öğretmenlik tercihi yapmalısın. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ni seçerken bana Hani bu bölümden sonrasında e, iş garantinin olmayacağını, e, uzun yıllar zorluk çekeceğini söyledi. Ancak hani ben şunu söylemiştim, tamam bazı kişiler bu bölümden e, işsiz olarak ayrılmış olabilir, iş arıyor olabilir. Bu süreç herkesin başına gelen bir durum. Ama ülkenin hatta dünyadaki birçok yönetici bu bölümlerden mezun olarak iş hayatına başlıyor. Ve ben üniversiteye geldiğim günden beri e, sivil toplum kuruluşlarında, öğrenci kulüplerinde aktif olarak rol almıştım. Bunların sayesinde hani bu süreç açıldı benim için de. Yani Eskişehir'e e, gelmek istememizin, Eskişehir'de var olmamızın en büyük sebebi şehre gelmeden şehirde bulunan öğrenci kulüpleri, diğer e, insanların hobilerine göre ayrılmış birçok kurum ve kuruluşlar sizler için hazırlık yapıyor. Herkes e, bulunduğu kuruma e, yeni katılımcıları bulup, bu katılımcılık katılımcılarla birlikte yeni projeler, yeni işler yapmanın peşinde yani aslında bir bayrak yarışı şeklinde devam eden bir olay var Eren Bey. Bu oturumlarda oturumlardan arkadaşlarla birlikte bu, bu üniversitenin <laughs> bünyesi içindeki e, kulüpler de çok aktif, e, onlara katılması gerekir yani gerektiğini okul dışında kalan vakitleri kulüplerde ya da şehirdeki olanaklardan faydalanması gerektiğini söyledi. Galiba bu çok önemli değil mi? Yani kampüsteki kulüpler, üniversitenin kulüpleri... Kesinlikle. Yani e, şöyle, e, birçok arkadaşım öğrencilik zamanında Eskişehir'in konumundan kaynaklı Bursa, Ankara, İstanbul, Konya gibi güzel güzergahların tam ortasında bulunduğumuz için hı hı. E, diğer şehirde okuyan arkadaşlarım yanına gitme fırsatı buldum. Ancak, hı hı. Anadolu Üniversitesi gibi öğrenci kulüplerine otobüs desteği veren, Anadolu Üniversitesi gibi e, öğrenci kulüplerine mekan tahsisi yapan, toplantılar için salon veren e, bir üniversitede hani, tamamını vermiyorlar. Verdikleri şartlar da çok kısıtlı. Belki senede bir tane salon alabiliyorsunuz, senede e, belli zamanlarda kullanabileceğiniz yerler veriliyor size. Ancak üniversitede e, bu tarz durumlar yoktu. Yani bununla birlikte üniversite içerisinde bulamasanız bile şehirdeki e, yerel yönetimler olsun, diğer kuruluşlar kurumlar, e, ticaret odaları öğrencilerle, öğrencilerle öğrenci kulüpleriyle iş yapmak için e, belli bir birimleri bile var yani, yani öğrencilerle birlikte yürüttükleri projeler, e, staj tabanlı programlar, diğer e, verdikleri desteklerle de bu süreçler ilerliyor. Şimdi e, üniversitenin imkanlarında da e, 24 saat açık bir kütüphanemiz var. Yani hala da işte pandemi şartlarından dolayı biraz daha e, tüm dünyada olduğu gibi bize sıkıntılı bir süreç var şu anda. E, sınav zamanlarında 24 saat açık olması e, her tarafta. yapılırken burada normal zamanlarda 24 saat açık. Yani sadece sınav haftasına gerek yoktu. Sınav haftalarında ne hani, bulunduğunuz kaldığınız apartta, evde çalışacak ortamınızın olmaması bile hani sizin kütüphanede çalışacak yeriniz vardı. Evet. Kütüphanenin hemen yanında zaten Türkiye'nin inabarsız, en ucuzu, en kaliteli yemekhanesi var. Evet. Öğrenciler olmak üzere işte 3 öğün yemek yiyebiliyor. Orada işte e, sınav haftaları olmak üzere 3 öğün yemeğimizi alıyorduk. Kütüphane ve e, yemekhane arasında hemen kısa bir mesafede zaman kaybetmeden yemek ihtiyacımızı e, gidermiş oluyorduk. Şimdi öğrenci kulüplerine geçtikten sonra bir de e, Türkiye'de hani öncülüğü olmuş bir açık öğretim fakültesi var. Evet. E, bu öncelerinde e, daha önce işte bir diploma gibi görülürken, şu anda bulunduğumuz ortamda açık öğretim fakültelerinin uzaktan eğitimin evet. e, katkısı gerçekten daha iyi anlaşılıyor. Yani e, zamanında e, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim fakültesini kurulacakken, e, hocam televizyon başında kim ders dinler evet. şeklinde eleştiriler olmuş. yani bunlar. Evet. E, Yılmaz Büyükerşen'in hatıratlarında ol, oluyor yani. Hatta üniversitenin e, şeylerinde de kim izler yani? Televizyon başında para verip kim şey yapar? Ama bugün baktığınız zaman herkes ikinci üniversitenin peşinde, uzaktan e, Anadolu Üniversitesi sertifikalarının olması peşinde. Hatta diğer üniversitelerde e, bu e, fakülteleri kendi kurması için Anadolu Üniversitesi'ne yardım alıyor. Hı. Yani bunlar hani günümüzde medya aracılığıyla da takip edebiliyoruz üniversitenin imkanlarını bu şekilde değerlendirebiliriz yani herhalde. Çünkü zaman çok kıymetli artık insanlar için. Evet. E, okula gelip işte gününün büyük bir çoğunluğunu kampüste geçirmek yerine uzaktan eğitimden faydalanan çok Hı -hı. insan var dediğin gibi. Akşam Hı -hı. saatleri, mesai sonu saatlerini ders Hı -hı. çalışarak geçiriyorlar. Hı -hı. Ve mezuniyet sonrası da çok büyük imkanlar var Hı -hı. dediğin çok doğru. E, şimdi Yine ben dünkü oturuma döneceğim öğrenci yani hem okuyan arkadaşlarımız hem mezun hı arkadaşlarımız hı. Ee, şu yemekhane ortak nokta öğrenciler bundan gerçekten e, memnuniyetle bahsediyorlar yemekhane evet. 7-24 açık olması Evet memnuniyetle bahsedilen bir şey ve bunun yanında öğrenci kulüpleri ee, ortak kanı şu mutlaka öğrenci kulüplerinden faydalanması gerekiyor mutlaka. katılması gerekiyor mutlaka bunlar ortak noktalar yani tercih edecek hı hı. E, öğrenci arkadaşların e, kafasında mutlaka bir e, artı olarak bence durması gerekiyor. Mesela benim kendi hayatımda da hani birebir e, örneği olduğum için kulüpler sayesinde hani bir şeyler öğrendik, iş bağlantıları kurabildik. Hı hı. E, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi de iş mülakatında e, CV'sinde, öğrenci kulüplerinde yaptığı aktiviteyi soruyor. E, olay şu, e, üniversitede kurulan öğrenci kulüplerinin bir tanıtım haftasında stand dönemi oluyor. Evet. Diyor ki hani ne yaptınız o kulüp dedi. Bir anlat bakalım diyorlar mülakat esnasında. Efendim işte ben o stand haftalarında boş zamanlarında orada standta yeni insanlara e, kulübümü tanıttım ve üye kaydı aldım. Hani ne kadar üye alıyordunuz falan İşte işte şu kadar sayıda aramızda yine öğrenci katılıyordu falan. Mülakat sonucu olumlu geliyor. E, bir sonra geçti işte görüşmelerinde de şey diyorlar hani senin oradaki stand çalışma bizim için şu yüzden kıymetli. Yeni insanlarla tanışabiliyorsun. Evet. Bulunduğun kurumu farklı kimseye bağlı kalmadan tanıtabiliyorsun. Ve o kuruma insanların gelmesi için ikna edebiliyorsun. Yani, Pazarlamasını yani, yapabiliyor. E, i̇şin marketing, pazarlama boyutunu da orada görüyor. Yani bizden bunların işte İktisadi idare Bilimler Fakültesi'nde hep kitaplardan öğreniyoruz. Yani işte <laughs> e, işin e, tanıtım kısmı, pazarlaması, reklamı, e, hatta bunun e, diğer sıkıntılı süreçlerinde e, stres ve kriz yönetimi bunların hepsi bize kitaplarda yazıyor. İnternette e, yerli yabancı birçok kaynakta mevcut. Ancak bu tarz şeyleri tecrübe edebilmenin yolu iş, iş sahaları, öğrenci kulüpleri, stajlar ve birçok çeşitli projeler. Yani üniversitenin kendine ait, yurt dışına gönderdiği Erasmus dışında. Ee, Erasmus projeleri de var. İşte belli dönemde gönüllü olarak gittiğiniz Avrupa gönüllü projelerine de gönderiyor. Yani bu tarz imkanlar. Hani e, arkadaşlar bazı insanlar şey diyor. Ya ben e, işte şu kadar şu kadar şurada kurumda gönüllülük yaptım veya çalıştım ama faydasını görmedim diyor. Ama orada tanıştığı yeni bir 10 kişiyle tanışıyor mesela. Başka yere gittiği zaman e, yeni bir 10 kişiyle tanışmak için daha rahat hareket ediyor. Ama bunun kimse farkında değil bulunduğu ortamlarda hitabeti ona göre değişiyor. Toplum içerisinde konuşması, yeri geliyor bizler mesela sahnede kulübümüzü tanıtırken hani ee, yani 20'li yaşlarda 300-500 kişiye hitap ettiğimiz hı hı. dönemler oluyor. Bunlar işte üniversitenin bizlere sağladığı salonlardan kaynaklı. Yani bu bir destek sonucu bu noktaya geldi. Eren. Hı hı hı. Bey. Aslında farkında olmadan ee, saha yayınlıyorsun. işte dediğin gibi evet. marketing, pazarlama ama farkında değilsin bu iletişim olarak. Yapın. Sadece bir kulübe üyesin ve orada insan çekmeye çalışıyorsun ama bu senin işte iş hayatında sana olumlu duyum sağlayabiliyor. Aynen öyle. Ee, şimdi üniversitenin e, olanaklarından uzunca konuştuk. Peki şehrin e, olanakları için neler söyleyebilirsin olsan? Yani e, şimdi şehrin olanakları için ya Eskişehir'in kültürüne de baktığımız zaman bir tarafta Yunus Emre, bir tarafta Nasrettin Hoca. Yani mizahını Nasrettin Hoca'dan almış, eee hoşgörüsünü Yunus Emre'den almış bir kültür şehri diyoruz. E, Eskişehir'de hani gelen insanların e, kaynaşmama gibi bir durumu yok. Zaten öğrenci ve şehir bir bütünleşmiş durumda. Türkiye çapında parmakla gösterilen bir şehirdeyiz. Yani öğrenci şehri. Bu şehir işte e, neden böyle? İnsanlar evlerini çok rahat öğrenci kiraya verebiliyorlar. Hı. Apartlarını öğrencilere kiralayabiliyorlar. Yani öğrencilerin şehirde çok uygun fiyatlara yemek yiyebileceği, uygun bütçeli gidebileceği noktalar var. Yine Eskişehir'in bulunduğu konum itibariyle İstanbul'a, Ankara'ya, Konya'ya, Bursa'ya bu Bilginli. komşu illere gidip gelebilmesi çok rahat. Yani bu da bir avantaj sağlıyor. Aynı evet. şekilde diğer üniversitelerle de Türkiye'de hani belli bir sıralamada üniversite. Baktığınız zaman e, genelde işte üç büyük şehirden sonra en iyilerin arasında her zaman Eskişehir mevcuttur. Ama şöyle baktığımız zaman da Eskişehir bir iki yılda üç hani üç beş yılı öğrenci şehri olmuş bir yer değil. Bu e, bir ömrün adanmışlığı, bir uzun çabanın sonucunda oldu ve bunun hani başında da hem üniversitenin kurucusu hem de şehrin mimarı dediğimiz Yılmaz Büyükerşenle birlikte Orhan Oğuz hocanın kuruculuğunda hani gelişen bir dönem var. Akademisyenlere bakıyoruz. Birçoğu akademisyen İstanbul'daki üniversiteleri bitirmiş. Orada kalacak fırsat olmasına rağmen Eskişehir'de kendi şehrinin üniversitesine bir şeyler katabilmek adına oradaki tüm akademik kariyerini bırakıp buraya gelmiş insanlar. Yani hep şey vardır. İstanbul'da kalayım oradaki e, network'ümü de koruyayım. Orada hı hı. daha çok bağlantı kurabilirim ama birçok insan bunu reddetmiş. Eskişehir'e gelmiş. Yani burada baktığımız zaman sadece bir kuruma aidiyet duygusu yok. Şehirle bütünleşmiş. Hı hı. Üniversitenin ilk kurulduğu yıllarda şöyle bir durum var. Bunlar hep e, benim işte şey duygusunu çok severim. Hani Acaba ben bu kuruma geldim ama bu kurumda hani geçmişinde neler oldu? Neler oldu? Hatıratlar, işte geçmişte yapılan çalışmalar, araştırma şeyinde. Üniversite ilk kurulduğu zaman Orhan Oğuz'da, Yılmaz Büyükerşen'in şöyle bir şeyi var. Buraya hocam, e, dışarıdan akademisyenler gelecek, öğrenciler gelecek ve bizim şehirli bütünleştirmemiz gerekiyor. Şehirdeki ilk hastanenin kurulması bu şekilde oluyor. Gelen kişiler birbirlerine e, çiçek hediye etsin, çiçek göndersin İlk çiçekçinin kurulumu bu şekilde oluyor. Ee, aynı şekilde şehirdeki ilk operanın, ilk bu e, kültür sanat merkezlerinin kurulunun da e, Anadolu Üniversitesi akademisyenlerinin hep birlikte Ankara'ya gitmesi ve sonrasında bizim orada gördüğümüz şeyler neden kendi şehrimizde o yok diye e, bunu sıkıntı ederek, bunu dert ederek e, oluşturdukları kurumlar. Yani bir anda olmayan ve yıllar boyu da e, sürmüş ve daha da e, ileriye gideceğine inandığım bir süreç Eskişehir'de devam ediyor yani kendi adıma. Tabii tesadüf değil yani uzun soluklu bir evet. adanmışlık var, e, bir Hı. yola baş koyma var ve onun sonunda işte böyle güzel bir eser ortaya çıkıyor. E, bu da tabii e, öğrencinin şehirle rahatlıkla bütünleşmesini sağlıyor. Çünkü Hı. şehir öğrenciyi farklı bir yerde, öğrencide yerli halkı farklı evet. bir yerde görmüyor. Ya, ulaşım problemimiz yok Eren Bey. Yani evet. yürüyerek, yürüyerek şehrin bir ucundan diğer ucuna, hatta hani e, hiç tramvay kullanmadan, otobüs kullanmadan sürekli okula yürüyerek, bisikletiyle yürüyerek gelen öğrenciler de var yani. Aynı zamanda çalışanlar da bu yolu tercih ediyorlar. İşte dünkü oturumlarda da yine bir ortak nokta. Yani bu, Bunlar çok önemli. E, Program izleyen arkadaşlar için çok önemli bence anahtar kelime. Mesela bir konaklama çok büyük bir problem. Bu Eskişehir'de öyle bir sıkıntıyla karşılaşılmıyor. Ulaşım e, bir süre sonra masraf olarak öğrencinin önüne çıkabilecek bir e, konu. E, bu da yok. İşte bisikleti çok söylüyorlar. Bisiklet Eskişehir'de kullanımı çok uygun ve rahat bir ulaşım aracı. Evet. E, tramvayla bir yerden bir yere gitmek çok kolay ya da yürüyerek birçok yere ulaşabiliyorsunuz. Evet işte bunlar üniversitenin ve şehrin artıları. E, bir de... Şöyle bir şey var tabii aileler, ailelerin kafasındaki en büyük problem güvenlik, şehrin güvenliği. E, çünkü işte tatsız olaylar oluyor. Hepimiz biliyoruz ne yazık ki olmasını istemediğimiz olaylar oluyor. Sanırım Eskişehir'de bir güvenlik problemi de yaşamıyor değil mi öğrenciler? Yani şimdi şöyle bakalım. E, Türkiye'de yaşanılabilir şehirler sıralamasında Eskişehir e, birinci sırada ve hani Buna e, şey de hani her zaman şehrin çoğu yerin hani şu e, mottolar vardır. Şehir Eskişehir'dir. Türkiye'nin Eskişehir'i vardır. Gibi e, sözler gerçekten güvenliğiyle ön plana çıktığı için var. Türkiye'de maalesef ki kadın cinayetleri durumu çok artıyor. Şiddet durumları çok artıyor. Ama Eskişehir'de bu tarz durumları e, biraz hani yani neredeyse hiç görmüyoruz. Umarım hani e, kısa zamanda da hiçbir yerde görmeyiz. Yok inşallah gece vakitlerinde hani kütüphaneden çıktığımız zamanlarda konakladığımız apart işte yurtlara giderken herhangi bir sıkıntı yaşamadık yani. Ve sürekli e, emniyet birimleri tarafından işte belli bölgelerde korumalar oluyor. Belli bölgelerde zaten sürekli güvenlik var. Kampüs içinde de aynı şekilde. ne yani. öğrenci olmayanların hani belli saatten sonra girememesi, kartla girişler bunlar bu şehrin güvenli hale gelmesini sağlıyor. Yani tabii şehirle bakıyoruz. Kampüs de güvenli tabii bu arada. Aynı şekilde yani bu hani e, şehirle öğrenci bitişti ama hani hep iç içe ama herkesin de belli bir e, özel alanı var yani. Herkesin bir kendine ait bir bölgesi var. Elinden geldiği kadar şehirle kampüs iç içe, güvenlik konusunda güvenli ve herkesin birbirine karşı bir saygısı var yani. Diğer şehirlerden çok diyoruz tramvay otobüste öğrencilere şunu şunu dediler diye. Ama eski şehirde tam tersi. Hani sen de öğrenmesin. Ben zaten bir durak sonra ineceğim. Gelsen otur hani. Okuldan çıkmışsın gibi şeyleri gördük yani. Evet, e, bu da tabii ailelerin e, şehirde bakışı. ilk başta olumlu olarak yansıyor. Çünkü bu çok sıkıntılı bir e, Herhangi sıkıntı bir sıkıntı yok yani. Çünkü Türkiye'de yaşanılabilir şehirler sıralamasında her zaman yani yıllardır en üst seviyelerde. Ee, şimdi Oğuzhan ben şöyle hazırladığım sorulara bakıyorum da sen çok güzel bir sohbet yaptık. Ee, teşekkür ederim ben de çok keyif aldım. sen kendiliğinden e, yani sohbetin içine katarak cevapladın. Üniversitenin tarihini bile evet. biraz konuştuk, geçmişi konuştuk, kuruluşu konuştuk. Evet. Bence çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ee, ederim. Yani. Vermiş olduğum bilgilere çok teşekkür ediyorum. Ne ee, umarım çok faydalı olur. Eskişehir Umarım yani çok faydalı olur. Yani e, Anadolu Üniversitesi gerçekten e, baktığınız zaman e, şöyle bir şey oluyor işte dışarıda hani Eskişehir öğrenci kenti şey yapıyoruz ama hani hep şey diyorlar hani Eskişehir'in eski havası kalmayacak, her gelen şey diyor ya eskiden iyiydi. iyiydi, eskiden iyiydi diye. Bence e, her gelen kitle hani onun tadına vardığı için hani, ya benden sonra bu kadar güzel olmaz şeyine bürünüyor. Ee, bir de mesela diğer şehirlerde akademisyenlerle, öğretim görevlileriyle hani iletişime geçmenin çok zor olduğunu yani arkadaşlarım anlatıyordu. E, hani bakın özel şahsi numaradan e, bir mesajdan bahsetmiyorum. Biz mail atıyoruz diyordu. Hani hocam böyle böyle bir durum var. Hani nasıl şey yapabiliriz diye. Yani maille herhangi bir dönüş alamıyordu. Bizler geri geldiğinde e, zaten mail trafiği sürekli olarak ilerliyor yani sürekli birbirimize ulaşabiliyoruz. Onun dışında da. Mezun olduktan sonra da bağımızın kopmadığı hala e, bizlere mentorluk yapan, danışmanlık yapan e, kendi bölümümüzden hocalarımız var. Yani hala en ufak sıkıntılarda e, gerçekten kendi aile bireylerimiz gibi arayıp hocam hani böyle böyle bir durum var, nasıl bir yol çizebilirim, ne yapabilirim dediğimiz hocalar var. Ya ve bu işte diyoruz ya hoca, öğrenci, öğretmen, şehir bütünleşmesini sağlayan bu küçük küçük parçalar yani Eren Bey. Hani dışarıdan gelenler şeyi de soruyor. Hani Eskişehir'de deniz yok. Hani evet. kıyı kesimlerine. Yani Eskişehir'de deniz yok ama e, çoğu şehre göre yeşilin olduğu. Hatta e, belli işte porsukla beraber bir dışarıdan gelenler çok merak ediyor. Yani Eskişehir'i e, e, iki yakasını birleştiren Tabii. Bir porsuk nehri var. Yani işte deniz hasretini evet. o şekilde giderebiliyoruz. Parklar, Daha bahçeler. De çok yeşil yani. Zaten. Tüm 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 de çok... Yani Kampüsün de o eski fotoğraflarına baktığımız zaman taş ocağından böyle bir orman dönüştürülmüş bir yer yani. Evet. Oradaki ağaçların hepsi de hani dışarıdan baktığımız zaman yemyeşil birçok e, oradaki ağaç da üniversitede ilk kurulduğu zamanlarda yurt dışına işte mesela giden akademisyenlerin valizlerinde tohumla getirip mesela açık öğretim fakültesinin önündeki ağaçlar öyleymiş. Mesela ben de bunları hani dinlediğim zaman... Çok şey yapmışlar. Japon bahçesindeki birçoğu da öyle yani çok göremeyeceğin ağaçlar, değişik ağaçlar var. yani hepsi işte valizinde tohum getirmişler. Üniversiteyi o şekilde ne hani yeşil bir alana çevirmişler. Bunlar hep aidiyet duygusundan, şehir bütünleşmesinden parça parça bugüne kadar gelmiş durumlar yani Eren Bey. Evet evet. Vallahi dediğim gibi çok güzel anlattın Oğuzhan. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Ben teşekkür ederim. Ben bir şans size Çok kıymetli bilgiler. Teşekkür ederim Ben yani eminim öğrenci arkadaşlarının bunlardan. Umarım hani izleyen oldu. herkese de çok teşekkür ederim. Çok verimli bir sohbet olmuştur. Yani hmm. hangi soru havada kaldı, hangi soruya yetişebildik? Umarım hani herkesin aklına e, birçok oldunuz, soruyu güzel. cevaplamışızdır yani Eren Bey. Ben teşekkür ederim. Kat e, bizlere şans verdiğiniz için. Çok sağ olun. ederim. İş hayatında da başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Kendine iyi bak. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olun.